Canlıların ortak özellikleri konu anlatımı. Hücresel yapı. Tüm canlılarda temel yapı ve görev birimi hücredir. Yani hücresel yapı canlılığın vazgeçilmez bir kuralıdır. Hücreler işlevler olarak ökaryot ve prokaryot olarak ikiye ayrılır. Birinci prokaryot hücreler, zarlı organelleri ve çekirdeği yoktur. Bu gruba bakteriler ve arkeler örnek verilebilir. İkinci ökaryot hücreler, zarlı organelleri ve çekirdeği vardır. Mantar, bitki ve hayvanlar. Bu gruba örnek verilebilir. Organizasyon. Tek hücreli hücrelerde organeller arasında, çok hücreli canlılarda ise hücreler arasında bir düzen mevcuttur. Örneğin tek hücreli bir canlı olan öglenada hareketi kamçı, besin sentezini. Kloroplast, çoğalmayı ise çekirdek sağlar. Bu şekilde canlı yaşamına devam eder. Eğer hücrede organizasyon bu denli mükemmel olmasaydı canlı yaşamını sürdüremeyecekti. Atom, molekül, organel, hücre, doku, organ, sistem, organizma. Beslenme. Canlılar enerji kazanmak, büyüyüp gelişmek ve yıpranan kısımların onarılması için beslenirler. Beslenme şekline göre canlılar iki gruba ayrılır. Birinci ototrof beslenme, canlı organizmaların ihtiyaç duydukları organik besinleri kendilerinin üretmesidir. Bitkiler örnek verilebilir. İkinci heterotrof beslenme, canlı organizmaların ihtiyaç duydukları organik besinleri dışarıdan hazır olarak almalarıdır. Bu organizmalar besinleri üreticilerden ya da diğer tüketicilerden karşılarlar. Hücresel solunum. Canlılar canlılıklarını devam ettirebilmek için gerekli olan enerjiyi, besinlerdeki kimyasal bağ enerjisinden karşılarlar. Bunun için organik besinleri monomerlerine parçalarlar. Solunum iki farklı şekilde yapılır. Birinci oksijensiz, anaerobik solunum, organik besinlerin oksijen kullanılmadan parçalanarak enerji elde edilmesidir. Enerji verimi düşüktür. Bira mayası ve bazı bakteriler enerjilerini bu yolla karşılarlar. İkinci oksijenli, aerobik solunum, organik besinlerin oksijen yardımıyla parçalanarak enerji elde edilmesidir. Enerji verimi oksijensiz solunuma göre daha yüksektir. Canlıların çeşitli tepkimelerle yaptığı besin yıkım olayıdır. Büyüme ve gelişme. Çok hücreli canlılarda hücre bölünmesi ve kütle artışıyla büyüme meydana gelir.
Tek hücreli hücrelerde ise hücre hacminin artmasıyla büyüme gerçekleşir. Boşaltım. Canlılarda gerçekleşen metabolik olaylar sonucu oluşan artık maddelerin vücut dışına atılması olayıdır. Her canlıda metabolik olaylara bağlı olarak artık maddeler meydana gelir. Tek hücrelilerde hücre yüzeyiyle yapılırken, çok hücrelilerde sistemlerle yapılır. Bitkiler ise terleme, damlama ve yaprak dökümü gibi olaylar sayesinde boşaltım yapılır. Hareket. Bütün canlılar çevreden gelen uyarılara karşı pasif ya da aktif olarak tepki verirler. Örneğin, hayvanlar hareket ederek aktif, bitkiler ise güneşe yönelerek pasif tepki gösterirler. Üreme. Bütün canlılar nesillerin devamı için ürerler. Üremenin temelini hücre bölünmeleri oluşturur. Canlılarda eşeyli ve eşeysiz üreme olmak üzere iki çeşittir. Paramesyumun ikiye bölünmesi eşeysiz üremedir. İnsanların üremesi ise eşeyli üremedir. Metabolizma. Canlılardaki yapım ve yıkım olaylarının tamamına metabolizma denir. Yapım olaylarına anabolizma, yıkım olaylarına ise katabolizma denir. Fotosentez, kemosentez ve protein sentezi olayları birer anabolik olay iken sindirim ve solunum katabolik bir olaydır. Uyarılma ve tepki oluşturma. Canlılar dış ortamdan gelen uyarılara tepki verirler. Öglenanın ışığa doğru hareket etmesi ya da insanın soğukta titremesi bu olaya örnektir. Canlıların temel bileşenleri konu anlatımı. Kimyasal yapılarına göre inorganik bileşikler ve organik bileşikler olmak üzere ikiye ayrılır. İnorganik bileşiklere su, mineraller, asit, baz ve tuzlar örnek verilebilir. Organik bileşiklere karbonhidratlar, yağlar, proteinler, vitaminler, nükleik asitler, A T P ve enzimler örnek verilebilir. Canlılardaki inorganik bileşikler. Canlılardaki inorganik bileşikler vücutta sentezlenemezler. Dolayısıyla dışarıdan hazır olarak alınmak zorundadır. Bu bileşikler hücre zarından rahatlıkla geçebilir. Vücutta düzenleyici olarak hücre yapısına katılır ve yıpranan dokuların onarılmasında kullanılırlar. İnorganik bileşikler vücutta enerji elde edilmesinde kullanılmazlar. Su, mineraller, asit, baz ve tuzlar inorganik bileşiklerdir. Birinci su ve özellikleri. İnsan vücudundaki hücrelerin yaklaşık yetmiş doksanı sudur. Bitkilerde bu oran yüzde doksan sekize kadar yükselmektedir.
Su, üretici canlıların da fotosentezle besin üretiminde kullandıkları temel maddelerden biridir. Su çok iyi bir çözücüdür. Örneğin sofra tuzu, sodyum klorür, su içine atıldığında sodyum ve klor iyonlarına ayrışır. Su molekülleri arasındaki kohezyon ve yüzey gerilimi sayesinde bitki topraktan aldığı suyu yapraklarına kadar taşıyabilir. Suyun öz ısısı yüksektir. Bu deniz, göl ve okyanuslarda canlıların yaşaması için ortam sıcaklığının dengede kalmasını ve korunmasını sağlar. Ayrıca vücut sıcaklığının dengelenmesini de sağlar. İkinci mineraller ve özellikleri. Vücuttaki metabolizma faaliyetlerinin normal şekilde devam edebilmesi için mineral içeren besinlerin düzenli olarak vücuda alınması gereklidir. İdrar, ter ve dışkı ile vücuttan sürekli mineral kaybı söz konusudur. Vücuttaki birçok enzimin ve hemoglobinin gibi moleküllerin yapısına katılır. Vücut ve hücre sitoplazmalarının osmotik basıncını düzenler. Vücutta en çok bulunan mineral kalsiyumdur. Kemik ve dişlerin yapısına katılır. Ayrıca kas kasılması, sinirlerin çalışması, kanın pıhtılaşması gibi faaliyetlerde de etkilidir. Üçüncü asitler ve özellikleri. Suda çözündüğünde H I hidrojen iyonu veren bileşikler asit denir. Asitler turnusol kağıdı ile muamele edilecek olursa kırmızı renk alır. Tatları ekşidir. Üçüncü bazlar ve özellikleri. Suda çözündüğünde O hidroksil iyonu veren bileşikler baz denir. Bazlar turnusol kağıdı ile muamele edilecek olursa mavi renk alır. Canlılardaki organik bileşikler. Yapılarında karbon, C, hidrojen, H ve oksijen, O bulunan bileşiklerdir. Organik bileşiklerin en küçük yapı taşına monomer, büyük moleküllü yapılarına ise polimer denir. Monomerlerin birleşmesi sonucu su açığa çıktığından bu tip reaksiyonlara dehidrasyon adı verilir. Polimerlerin yapı taşına ayrılması için de su kullanıldığından bu tip reaksiyonlara hidroliz adı verilir. Birinci karbonhidratlar ve özellikleri. Canlılar tarafından alınan büyük moleküllü karbonhidratların kullanılabilmesi için sindirilmesi gerekir. Hücrede en kolay sindirilebilen besinlerdir. Hücrede öncelikli enerji verici olarak kullanılır. D N A, R N A ve A T P'nin yapısına katılır.
Karbonhidrat çeşitleri. A. Monosakkaritler. Karbonhidratların yapı taşıdır. Sindirime uğramadan zardaki porlardan geçebilirler. Heksozlar, altı C L U, vücutta enerji verici olarak kullanılırlar. Bunlardan en çok kullanılan glikozdur. Glikoz hücrelerde oksijenli solunum ile K O iki ve H iki O'ya kadar parçalanır. Pentozlar, beş C L U, nükleik asit yapısına katılırlar. Riboz şekeri R N A yapısına. Deoksiriboz şekeri ise D N A'nın yapısına katılır. Glikoz üzüm şekeri, fruktoz meyve şekeri, galaktoz süt şekeri olarak bilinir. Glikoz ve fruktoz bitkilerde, galaktoz hayvanlarda üretilir. B. Disakkaritler. İki monosakkaritin glikozit bağı ile birleşmesiyle oluşur. Disakkaritler hücre zarındaki porlardan geçemezler. Üç çeşit disakkarit vardır. Bunlar maltoz, laktoz ve sakkarozdur. O glikoz, glikoz maltoz, arpa şekeri, su. O glikoz, galaktoz laktoz, süt şekeri, su. O glikoz, fruktoz sakkaroz, çay şekeri, su. Maltoz ve sakkaroz bitkisel kaynaklı, laktoz hayvansal kaynaklı disakkaritlerdir. C. Polisakkaritler. Çok sayıda glikozun glikozit bağı ile birleşmesinden oluşan büyük moleküllü karbonhidrat çeşitleridir. Glikojen, nişasta, selüloz ve kitin bunun örnekleridir. Çok sayıda glikozun birleşmesi sonucu farklı karbonhidratların oluşmasının nedeni, glikoz moleküllerinin bağlanma şekillerinin farklı olmasıdır. Nişasta bitkilerde üretilen glikozun fazlasının depo şeklidir. Glikojen hayvanlardaki glikozun fazlasının depo şeklidir. Glikojen genellikle karaciğer ve kas hücrelerinde depolanır. Selüloz sadece bitkiler tarafından üretilir ve hücre çeperinin yapısına katılır. Hayvanlar tarafından sindirilemez. Ancak hayvanların bağırsaklarında bulunan tek hücreli canlıların salgıladığı enzim, selülaz, sayesinde selülozu glikoza sindirerek faydalanabilirler. Kitin azotlu bir polisakkarittir. Böceklerin dış iskeletini oluşturur. Mantarların hücre çeperine de katılır. İkinci yağlar, lipidler ve özellikleri. Suda çözünmezler. Eter, kloroform, benzen ve aseton gibi organik çözücülerde çözünürler. Hücre zar yapısına katılarak zarın oluşmasını sağlar, fosfolipitler ve steroidler.
Hücrede enerji verici besin olarak kullanılırlar. Karbonhidratlara ve proteine göre daha fazla enerji verirler. Vücuda alınan fazla karbonhidratlar ve proteinler yağa dönüştürülerek vücutta biriktirilir. Yağda eriyen vitaminlerin A, D, E, K vücuda alınması için gereklidir. Yağlar vücudu darbe ve ısı değişimlerine karşı korur. Yağların solunumda parçalanabilmesi için çok miktarda oksijene ihtiyaç duyulur. Bunun sonucunda bol miktarda metabolik su oluşur. Bu yüzden çölde yaşayan, kış uykusuna yatan ve göç eden hayvanlar fazla miktarda yağ depo ederler. Nötral yağların en küçük yapıtaşları yağ asitler ve gliseroldür. üç yağ asidi ve bir gliserolün ester bağlarıyla birleşmesi sonucu nötral yağ, trigliserit ve üç molekül su oluşur. O üç yağ asidi, gliserol trigliserit, üç H iki O. Bazı yağ asidi çeşitleri hayvanlar tarafından üretilemeyip bitkilerden alınırlar. Böyle yağ asitlerine esansiyel, temel zorunlu yağ asitleri denir. A. Nötral yağlar, trigliseritler. Vücutta en fazla bulunan yağ türü olup, hücrede enerji verici olarak kullanılan yağlardır. üç yağ asidi, gliserol trigliserit, üç H iki O. B. Fosfolipitler. Fosfat içeren bir baş ve buna bağlı iki yağ asidi zincirinden oluşurlar. Fosfolipitler hücre zarı ve organellerin zar yapısını oluşturur. C. Steroidler. Halkasal yapıya sahip olan yağ asidi çeşididir. Steroidler hücre zarının dayanıklılığını artırır ve zar geçirgenliğinde etkili olurlar. Bir steroid çeşidi olan kolesterol vücuda fazla miktarda alınacak olursa damar iç duvarına yapışarak damarın iç çeperinin daralmasına neden olur. Bu duruma damar sertliği denir. üç. Proteinler ve özellikleri. Sudan sonra canlı yapısında en fazla bulunan bileşiktir. Temel yapı taşları aminoasitlerdir. Aminoasitlerin mutlaka bir amino grubu, N H iki. Karboksil grubu, Q, hidrojen grubu, H ve radikal, değişken grubu vardır. Aminoasitlerde değişen sadece radikal gruptur. Hayvanlar bazı aminoasitleri sentezleyemezler, bu aminoasitleri dışarıdan hazır olarak alırlar. Bu aminoasitlere esansiyel, temel aminoasitler denir. yirmi aminoasidin sekiz tanesi esansiyel aminoasittir. Aminoasitler birbirine peptit bağları ile bağlanır. Proteinler hücrenin temel yapısını oluştururlar. Proteinler enzim ve hormonların yapısına katılır. Mikroplara karşı savunmada etkili antikorların yapısını oluştururlar.
Hemoglobinin yapısına katılırlar. Kan pıhtılaşma faktörlerinin yapısına katılırlar. Kas kasılmasında etkili faktörlerin yapısında bulunur. Kanın osmotik basıncını ayarlarlar. dört. Vitaminler ve özellikleri. Vitaminler, vücut metabolizması için gerekli olan fakat insanların vücut hücrelerinde üretilemeyen organik yapıda bileşiklerdir. Vitaminler dışarıdan hazır olarak alınır ya da öncül maddelerden hücrede dönüşüm reaksiyonları ile oluşturulur. Vitaminler genel olarak bitkiler tarafından üretilir. Vitaminler organik yapıda olmasına rağmen sindirilemeyen besinlerdir. Düzenleyici besin grubu olarak bilinirler. A, D, E ve K vitaminleri yağda, B ve C vitaminleri suda çözünürler. Vitaminlerin eksik alınması durumunda vücutta çeşitli hastalıklar ortaya çıkar. O A vitamini eksikliğinde gece körlüğü görülür. O B vitamini eksikliğinde beriberi, pellegra, anemi görülür. O C vitamini eksikliğinde skorbut, bağışıklıkta zayıflama görülür. O D vitamini eksikliğinde çocuklarda raşitizm, yetişkinlerde osteomalazi görülür. O E vitamini eksikliğinde üreme sistemi bozuklukları görülür. O K vitamini eksikliğinde pıhtılaşmada gecikme problemi görülür. beş. A T P. Tüm canlılar tarafından sentezlenir. A T P enerji depolar ancak kendisi hücrede depo edilemez. A T P, hücreler arası boşluklara çıkamaz. Hücre içinde sentezlenir ve hücre içinde harcanır. A T P'nin asıl kaynağı güneştir. Fotosentez yoluyla güneş enerjisi organik bileşiklerin kimyasal bağlarında tutulur. Yıkım tepkimeleri olan solunum sırasında açığa çıkan enerji ise A T P'de depolanır ve hücresel işlerde kullanılır. Yapısında iki tane yüksek enerjili fosfat bağı bulunur. Bu fosfat bağlarının kopmasıyla açığa çıkan enerji hücrelerdeki metabolik olaylarda kullanılır. Hücrede A D P'ye bir fosfat grubunun eklenmesi sonucu A T P sentezlenir. Bu olaya fosforilasyon denir. A T P'den su aracılığı ile bir fosfat bağının kopması ile tekrar A D P oluşur. Bu olaya da A T P yıkımı, defosforilasyon denir. Altıncı hormon. Organ ve sistemlerin birbiriyle uyumlu bir şekilde çalışmasını denetleyici ve düzenleyici sistem sağlar. Sinir sistemi ve hormonlar denetleyici ve düzenleyici sistemi oluşturur. Hormonlar çok az miktarda bile etkili olan, canlı tarafından üretilen bilgi taşıyıcı maddelerdir. Az veya fazla salgılanmaları halinde çeşitli metabolik ve morfolojik Hastalıklara yol açarlar. Hormonların protein, aminoasit veya steroid yapılı olabilir. Örneğin cinsiyet hormonları bir çeşit yağ olan steroid yapılıdır. Salgılandıkları yapıdan hedef organlarına kan yoluyla taşınırlar. yedi. Nükleik asitler. Nükleik asitler, nükleotid adı verilen yapı birimlerinden meydana gelir. Bir nükleotidin yapısında birinci azotlu organik bir baz, ikinci beş karbonlu bir şeker, üçüncü fosfat grubu, fosforik asit H üç P O dört bulunur. Canlılarda D N A, deoksiribonükleik asit ve R N A, ribonükleik asit olmak üzere iki çeşit nükleik asit bulunur. D N A, deoksiribonükleik asit, D N A, prokaryot hücrelerin sitoplazmasında, ökaryot hücrelerin çekirdek, mitokondri ve kloroplastlarında bulunur. Bugün geçerli olan D N A modeli Watson-Crick modelidir. D N A molekülü sarmal, helix şeklinde kıvrılmış iki iplikten oluşmuştur. Yangın merdivenine benzeyen bu sarmal yapıda, merdivenin kenarında şeker ve fosfat molekülleri. Basamaklarda ise pürin ve pirimidin bazları bulunur. Bazlardan adenin ile timin arasında ikili, guanin ile sitozin arasında üçlü zayıf hidrojen bağları bulunur. R N A, ribonükleik asit, prokaryot hücrelerde sitoplazma ve ribozomda, ökaryot hücrelerde ise çekirdek, sitoplazma, ribozom, kloroplast, mitokondri gibi yapılarda bulunur. Tek nükleotid dizisinden oluşmuştur. Yapısındaki beş C'lu şeker ribozdur. Organik bazları adenin, guanin, sitozin ve urasildir. Timin bulunmaz. Protein sentezinde görev alır. Tek nükleotit zincirinden oluştuğu için kendine eşleyemez. Nükleotidleri fosfodiester bağları ile bağlanarak nükleotit zinciri oluşur. A T, G C eşitliği de yoktur. Bütün R N A çeşitleri D N A'da bulunan şifreye göre sentezlenir. Mesajcı R N A, mRNA, taşıyıcı R N A, tRNA, ribozomal R N A, R N A olmak üzere üç çeşit R N A vardır. Mesajcı R N A, mRNA sentezlenecek proteinin amino asit dizisini belirleyen bilgiyi D N A'dan alır ve ribozomlara taşır. Hücrede en az olandır. Toplam R N A'nın yüzde beşini oluşturur. Ribozomal R N A, R N A proteinlerle birlikte ribozom organelinin yapısını oluşturur. Protein sentezi sırasında peptit bağlarının kurulmasında görev alır. En fazla olandır. Hücrede bulunan toplam R N A'nın yüzde seksenini oluşturur. Taşıyıcı R N A, tRNA protein sentezi sırasında kullanılacak amino asitleri ribozomlara taşır. Hücredeki toplam R N A'nın yüzde on beşini oluşturur.